Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şuradaki şu egzoz şeyini görüyor musunuz? Bunun şurada ve şurada, şurada ve altta olmak üzere dört tane civatası bulunuyor. Şuradaki ve alttaki civatalar düşmüş. Şunu ben söktüm. Bir altındakini de sökeceğim. Bunun contasını ve civatalarını değiştireceğim. Egzozcuya gittim. Bunu bin beş yüz iki bin lira küsür para istedi. Ben de gittim elli liraya şu ara contayı aldım. Saplama aldım ve dört civata aldım. Hepsi yüz otuz lira tuttu. Şimdi şunu ben bir sökeyim, sonra devam edelim. Şöyle yaklaştırayım. İşte şu conta değişecek. Bu contayı değiştireceğiz. Sonra yeni civatalar takacağız. Hemen onları da gösterelim. Evet. Yeni conta ve saplamaları da aldıydım ama kırık vardır diye. Saplamalarda bir şey yok. Şu contayı değiştireceğiz ve şu civataları takacağız. Oradan bir hopurdanma geliyordu. Onu o şekilde halledeceğiz. Evet, şöyle takmaya başlıyorum. Yeni contayı taktık. Eski contası bu. Yeni contayı bu şekilde taktık. Bakalım. Ee, şimdi bunu oturtacağız ve sıkacağız. Evet, somunları şöyle oturtturduk. Yeni civatamızı da taktık. Şimdi sıkacağız. Evet. Böyle contamızı değiştirdik. Sıktık. Bunun şeyi şudur arkadaşlar. Şimdi bu contayı taktın, sıktın. Arabayı çalıştırırsın. Ses geliyor mu diye bakarsın. Ses gelmiyorsa sıkıntı yok. Doğru tutmuşsun, sıkmışındır. Ancak ee, yarın ee, tekrardan bir civatalarını motor soğukken kontrol edersin. Motor sıcakken ellemeyin. Her tarafa elinizi kolunuzu yakarsınız. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Kolay gelsin.